Elhamdülillahi veliyyihi ve salatu ve selamu ala rasulihi ve alihi ve sahbihi ve ehli beytihi ecmain. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, sizden birinizin sofrası kardeşlerinin önünde bulunduğu müddetçe melekler ona istiğfar eder. Rabbim ikram etmeyi, sahurlarda, iftarlarda birlikte olmayı cümlemize ihsan eylesin. Osmanlı ecdadımız Ramazan-ı Şerif'i çok güzel karşılamışlardı. Bir çocuk on yaşındayken tekne orucu tutar. Allah eğer ona uzun ömür takdir ettiyse bir daha senenin aynı mevsiminde oruç tutması için otuz üç yıl geçmesi gerekir. Tekrar otuz üç yıl geçtiğinde ise yani altmış altı yıl sonra bu kişi yani yetmiş altı yaşına gelmiş olacak ki Osmanlı'da yetmiş altı yaşına gelen bir kişiye üç otuzlu derlermiş. Bu kişi üç otuzunda, bu annemiz, bu teyzemiz üç otuzunda derlermiş. Yani üç otuzunda dendiğinde artık bu öyle tecrübeli bir zattır ki Ramazan-ı Şerifleri yetmiş beş defa yaşamış ve her mevsimde üç defa Ramazan-ı Şerif'i görmüş oluyor bu kişi. Böyle yaşlanmakla, böyle tecrübe sahibi olmakla beraber yine de Ramazan-ı Şerif'teki ibadetlerden, ilimden, mukabeleden geri kalmamışlardır. Bunlardan birisi Ali Haydar Efendi Hazretlerimizdir. Kuddise sirruhu merhum, Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Ahir ömrüne kadar, çok uzun ömür Allah'ım ona takdir etmiş idi. Ahir ömrüne kadar ilimle meşgul olmaya devam etmiştir. Emin Saraç Hoca der ki, biz Ali Haydar Efendi Hazretlerinde ilim okurduk. Yine bir gün gittim onun yanına. Bana dedi ki, Emin evladım artık dedi hastalığım ilerledi, kulağım duymaz oldu. Bir daha ders için toplanmayalım. Herhalde size ders okuyamayacağım dedi. Çok üzgün olarak gördüm. Çok kederli gördüm onu. Ben de çok üzüldüm, ayrıldım oradan. Bir gün sonra evladım, mahdumum beni çağırdı. Baba dedi, kapıda bir hanım kişi var, sizi çağırıyor. Bir de baktım ki Ali Haydar Efendi hocamın diyor hanımı kalkmış gelmiş. Hani Ali Haydar Efendi Hazretleri hanımlardan bir mürşid olacak olsaydı bu hanım olurdu dediği, o kadar sevdiği, takdir ettiği öyle takva bir annemizdi. Rabbim ona da gani gani rahmet eylesin. Dedi ki Ali Haydar Efendi seni çağırıyor Emin evladım. Deyince ben hemen apar topar gittim diyor Ali Haydar Efendi Hazretlerimizin yanına. Diz çöktüm yatağının yanına. O da rahatsız. Bana dedi ki evladım Emin, ben bu gece düşündüm. Korktum ki Allah bana ahirette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği şu hadisle muamele eder. Nedir o hadisi şerif? Kim bir ilmi gizlerse, kendisine soru sorulduğu halde gizlerse diye rivayette var. Kim bir ilmi gizlerse Allah ahirette onun ağzına ateşten bir gem vuracak. Ben bu hadisi şerifi düşündüm, korktum. Derslere bir fil devam edeceğiz. Artık diyor derslere arkadaşlara da söyle, talebe kardeşlerimiz hep beraber gelin bu dersleri okuyalım demiştir. Üçüncü otuzunda olmasına rağmen oruçlarına devam eden, ibadetlere devam eden, ilim meclislerine devam eden bir zat-ı muhterem olarak büyüğümüz Ali Haydar Efendi Hazretlerimiz önümüzdedir. Allah'ım o gücü, o kuvveti, o dirayeti yaşlılarımıza da ihsan eylesin. Çalışan kardeşlerimiz de benim işim biraz zordur yahut biraz sıcak bir işte fırının karşısında çalışıyorum, diye yahut ağır bir işte çalışıyorum diye hemen oruçlarımızdan vazgeçmeyelim. Osmanlı ecdadımız gibi düşünelim ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam en sıcak memlekette, en uzun günlerde bu Ramazan-ı Şerif orucunu tutmuş idi. Sahabe efendilerimiz tutmuş idi, ecdadımız tutmuş idi. Allah'ım o kolaylığı, Rabbim o dirayeti verecektir. Bizler niyetli olalım inşallah. Ramazan-ı Şerif'te biliyorsunuz kutsal emanetler diye ifade ettiğimiz Yavuz Sultan Selim Han halife olduğunda Mekke Medine'den buraya kadar getirilip Topkapı Sarayı'na koyulmuş olan Allah Resulü'nün emanetleri vardır. Orada Sancağı Şerif vardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hırkayı Şerifi vardır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'de iken Mekke'yi fethetmek üzere gelmiş. Mekke kuşatıldığında bazı isimler söylemişti. Bu isimleri gördüğünüz yerde öldürün. Çünkü onlar İslam'a düşmanlık etmiş, İslam aleyhinde, Kur'an aleyhinde, Peygamberiniz aleyhinde kötü şiirlerle, küfürlü, argo kelimelerle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı, Kur'an-ı Azimuşşan'ı aşağılamışlardır dedi. Bunlardan birisi Kâb bin Züheyr adındaki bir şairdi. Züheyr isminde bir şair vardı yıllar önce. İki evladı oldu. Büceyr ile Kâb. Büceyr de şairdi, Kâb da şairdi. Büceyr Müslüman oldu. Medine'ye geldi. Allah Resulü'nün yanındaki fertlerden, mücahitlerden biri oldu. Kâb ise kardeşini de kötüleyen, peygamberimizi de kötüleyen ağır ifadelerle yine şiirlerine devam etmişti. Büceyr bir gün gitti Kâb'a yalvardı. Dedi ki ey Kâb, gel sen de mümin ol, gel sen de İslam'ın güneşiyle aydınlan dedi. O dinlemedi, hatta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı kötüleyen yine bir yeni şiir yazmıştı. Büceyr de İslam'ı müdafaa eden şiirler yazıyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de kuşatıldığında hiç kimsenin kanını dökmeyin demiş ama bu Kâb bin Züheyr'in kanını heder etmişti. Yani katlini vacip kılmıştı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu emrinden dolayı kaçan Kâb bin Züheyr bir gün Hazreti Ebubekir Efendimiz'i sordu. Dedi ki Muhammed'in yanında Aleyhisselatü Vesselam en merhametli kimi görüyorsunuz? Her sorduğu kişi dediler ki Ebu Bekir'dir radıyallahu anh, en merhametli kişidir. Çok acıyan bir insandır dediler. O da onu bulmak için soruşturdu, buldu. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e geldi. Dedi ki ya Ebu Bekir, beni alır da Muhammed'e götürür müsün? Çünkü ben sokağa çıksam, Resulullah'ın yanına yaklaşmaya çalışsam beni öldürecekler. Çünkü onu öldürmek büyük bir sevaptı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın emri vardı. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz dedi ki al şu şalı yüzüne sar dedi. O da başına yüzüne o şalı sardıktan sonra Hazreti Ebu Bekir'in yanında bir sığıntı gibi yaklaşarak beraberce mescide girdiler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibine kadar getirdi onu. Allah Resulüne sordu, ya Resulallah, size birisi gelse iman etmek istese müsaade eder misiniz? Allah Resulü tabii ki müsaade ederim buyurdu. Ama ya Resulallah dedi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. O Kâb bin Züheyr olsaydı yine müsaade eder miydiniz? Deyince Peygamberimiz sessiz kaldı. Sükût etti.
O anda Kâb bin Züheyr'in üzerindeki başındaki şalı açıyor Hazreti Ebubekir Efendimiz. Diyor ki ya Resulallah, Kâb tövbe etmek ve Müslüman olmak üzere geldi. Düşünün, o anda Kâb bin Züheyr'in yerinde olduğunuzu düşünseniz, yani hemen mescidin içerisinde sizin canınızı almak için belki yüzlerce insan var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en ufak bir işaretine, belki sükutunun devam etmesine bakar. Ama ve lakin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sükût edince Kâb bin Züheyr ölümle hayat arasındaki bir haldeyken irticalen bir şiir söylemeye başladı. Öyle bir şiir ki Banet suadu fekalbil yevme mebtulu diye başlayan, Kaside-i Lamiye diye meşhur olmuş, Kaside-i Bürde ismiyle de bilinen bir şiir söyledi ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam inner rasule leseyfun min suyufillahi meslulu beytini söyleyince, o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın sıyrılmış bir kılıcıdır ifadesi gelince Peygamberimiz hırkayı şerifini çıkartıp Kâb bin Züheyr'in üzerine atmıştır. O da hemen o hırkayı giydi. Yeni Müslüman oldu. Bir hırkayı şerifle şereflenmiş oldu. Hırkayı şerif aldı. İşte o hırkayı şerif, Kâb bin Züheyr'in hırkayı şerifi bizim İstanbul'daki Hırkayı Şerif camimizdedir. Ramazan-ı Şerif'in on ikinci gecesi, bugün birinden itibaren açılıyor. on ikinci gecesi o Hırkayı Şerif açılır. O kutsal emanetler ziyaret edilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan kalan, sahabe-i kiram efendilerimizden kalmış olan emanetler istifadeye açılır ve insanlar istifade ederdi. Rabbim Celle Celaluhu aynı edeple, aynı hürmetle o kapıları çalmayı, Hırkayı Şerif'i ziyaret etmeyi, Topkapı Sarayı'ndaki kutsal emanetlerden de istifade edebilmeyi cümlemize ihsan eylesin. Ecdadımızın anladığı manada Ramazanları anlamayı, İslam'ı anlayıp amel etmeyi ihsan eylesin. Lillahil Fatiha.